Çok sevinecek çok.
Oo Ferhat kardeş sen miydin? Aa, karanfil mi aldın bana? En sevdiğim çiçek, sağ olasın.
Ver şunu be. Deli miyim ben sana çiçek alacağım? Sultan yok mu evde?
İyi be, ne kızarsın. Sultan!
Lan bir insan bu kadar mı olur ya? Şahanem sana layık değil ama.
Ah!
Ne oldu Şahanem, niye tutarsın kolunu ya?
Uf, bir ağrı var kolumda be Ferhat. Sanki buradan böyle etlerim çekilir be.
Va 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 va. Canım benim. Yani bir doktora götüreyim mi seni ha?
Yok Be.
bir doktora götür.
Önemli değil lan, geçer.
Ya ne demek önemli değil Şahanem ya? Atla taksiye hadi doktora gideriz hadi.
Lan, madem bu kadar ısrar edersin.
Hadi.
Aa, Ferhat! Kız bir dakika beni de çiçeğe bırakın be.
Ya biz o tarafa gitmiyoruz hala ya. Sultan hastaneye götürüm hadi.
Aa, hastane mi? Nesi varmış sultanın? Aa, ay Ferhat! Ay Ferhat!
Haydi çiçekçi Pembe geldi. Sümbülüm var, karanfilim var, çiçeğim var. Çiçekleri satarım. Çayırlarda yatarım. Eğer alan olursa bir de gübek atarım. Haydi haydi keriz edelim. Ebe gümeciyle periz edelim ablam.
Bize bir demet çiçek verir misin? Ne kadar?
Ay canım. Al. Senin için demeti 5 milyon olur ha güzel abim.
Bu çok olur ya.
Dur dur abi dur. Dur dur. Dur. Sen ondan al bak. Bende 3 milyondur. Avantadan.
Madem daha ucuz ondan alalım.
İyi ondan alalım.
Kızı oynak balina. Sen benim müşterimi nasıl çalarsın kız?
Pembe alem gacısına. Kızı çocuk aldırmaya gider. O da bir şey demezsin. Ben bir buket çiçek satarım ona laf edersin ha.
Kız ne dersin? Yürü, sen ne çocuk aldırması?
Ha, bilmez misin? Sultan Ferhat'tan hamileymiş be. Hastaneye çocuk aldırmaya gittiler.
Sultan! Kızım gitti bekarlık abidesi kızım Sultan.
Ay nereye gidiyor? Kız!
Gitti.
Ay atma be oğlum be, ben satardım be. Aman be, haydi be çiçeklerim var. Mis kokulu bahar çiçeklerim var. Gel gel.
Şahanem acımıyor değil mi?
İyiyim Ferhat. Aa.
Durumum çok mu kötü anne?
Dur bakalım bir kızım, Allah'tan ümit kesilmez. İyileşeceksin inşallah.
Geçmiş olsun. Yasemin Hanım, Doktor Mustafa Bey sizi bekliyor.
Hadi gir kızım.
Siz de bu belgeleri imzalatırsanız.
Peki kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sultan Hanım, doktor hanımın hastaları çıktı. Buyurun geçebilirsiniz.
Hadi gidelim Şahanem hadi.
Sultan, Sultan, kızım, Sultan dur.
Bir saniye hanımefendi, içeri giremezsiniz.
Çekil be kutubet karı be, ben içeri gireceğim. Benim öz kızıma sultanım çocuk aldıracak.
Hanımefendi sakin olun. Ne çocuk aldırması? Burası jinekoloji servisi değil. Çocuk aldırma falan yok yani.
Dur. Ne dersin sen? Şimdi sultanım çocuk aldırmayacak mı içeride?
Yok.
Hamile değil yani, öyle mi?
Değil tabii ki.
Canım benim. Kız sen birden ne güzel görün. Kız sen birden gözüme ne güzel göründün. Gel öpeceğim seni kız.
Ay ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ay ne yapıyorsunuz?
Kız demek kızım hamile değil. Dur kız şuradan da öpeyim, dur kalma. Ay canım benim, dur dur. Dur ben bir içeri gireyim bak kızım.
Olmaz.
Kızım olur sen çekil bakayım, bir bakmam lazım benim.
Hiçbir şeyiniz yok Sultan Hanım. Kolunuzda kas ezilmesi var sadece.
Ben dedim de Ferhat'a dinletemedim ki.
Bir merhem yazacağım şimdi size. Günde 3 kez derinin üzerinden tatbik edeceksiniz.
Tamam.
Röntgende kötü bir şey mi var doktor bey?
Yok yok, kötü bir şey yok. Telaşlanmayın hemen. Bir doktor arkadaşımla konsültasyon yapayım, geliyorum.
Tamam.
Şuna bakar mısın Nihal?
Bir bakayım. Çok kötü. Hastalık bütün vücudunu kaplamış. Bir ay yaşamaz.
Bunu hastaya nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Yazık kıza be Ferhat.
Allah yardımcısı olsun.
Düşündüğüm gibi bir şeyiniz yok. Dışarıda yakınınız var mı? Şu evrakların da başhekime imzalatılması gerekiyor.
Annem dışarıda.
Ben hallederim.
Hı hı.
Merhaba doktorcum. Yani merak ettim, kızımın durumu nasıldır?
Hanımefendi otursanız iyi olacak.
Kötü bir şey mi var doktor? Ne?
Maalesef hanımefendi. Maalesef. Kızınıza söylemedim ama durumu hiç iyi değil. Kızınızın bir aylık ömrü kalmış.
Ne? Bir aylık ömrü mü kalmış? Lan sen ne dersin doktor? Kelebekler bile daha çok yaşar be.
Maalesef hanımefendi. Tıbbın yapabileceği bir şey yok.
E peki kimin yapabileceği bir şey vardır?
Kızınıza gerçeği söylemedim hanımefendi. Siz de söylemeyin. Bari son günlerini mutlu yaşasın.
Allah'ım. Allah'ım nedir benim bu başıma gelen?
Yani şimdi kızım ölecek mi doktor?
Sakin olun hanımefendi. Toparlanın lütfen. Kızınız durumu anlamamalı.
Doğru dersin. Hiçbir şey yokmuş gibi davranacağım. Bari son bir ayını mutlu geçirsin.
Ben kızınıza önemsiz bir rahatsızlığı olduğunu söyleyeceğim. Siz de öyle yapın. Allah sabırlar versin.
Sağ olun doktor. Sağ olun.
Dediğim gibi günde 3 kez merhemi tatbik ederseniz bir şeyiniz kalmaz.
Ver. Sağ olun doktor hanım. İyi günler. Hadi.
İyi günler.
Ah kızım.
Kız ana. Ne işin var burada?
Şey... Yok yani Menekşe hastaneye gittiğinizi dedi. Ben de meraklandım geldim. Neyin varmış senin?
Önemli bir şey değil Pembe abla. Kas zedelenmesi. He?
Tabii tabii. Siz öyle sanın. Ah yavrum ah doktor da Allah için iyi yalan uydurmuş ha.
Ben dedim gitmeyelim doktora diye. Ferhat tutturdu illa gidelim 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 diye. Basit bir şey işte. Öyle telaşa verir ki ortalığı. Gören de öleceğim sanır ha.
Yok kızım yok. Aa, ne demek öyle öleceğim? Allah korusun. Değil mi? Yani şunca acık şeyden insan ölür müymüş kızım? Yok. Daha neler. Güldürmeyin kız beni. <laughs> Gidelim kızım.
Neyse hadi eve gidelim. Ha?
Demek ki kas ezilmesinden yani ölecek sanırsın öyle mi? Ah, ah hiç güleceğim yoktu be. Çok güldüm. Komiğime yani komiğime gitti birden yani. Ölmek. <laughs> Daha neler. Gel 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 hadi. Dur. Dur. Ver elini bana kızım. Ay, ay kızım şu ayağını da şu dizimin üstüne basamak yap. Heh. Ay canım.
Ne olur kız ana delirdin mi?
Yok kızım delirmem. İndiye yardımcı olurum sana. Gel kabayat mıdır bu oğlum gel haydi.
Kız ana çekil şuradan. Karı iyice delirdi ha.
Kızınıza gerçeği söylemedim hanımefendi. Siz de söylemeyin. Bari son günlerini mutlu geçirsin.
Çok haklısın kızım. Ben seni niye indirmeye çalışırım ki değil mi?
Ha şöyle ben kendi kendime inerim.
Yok sen de inmesin. İnme yani.
Allah Allah.
İnme çünkü sen yanındaki bu çok değerli kara çocuk sevgilinle gez eğlen hayatın tadını çıkar ha.
Ben.
Kız ana.
Canım.
Sen kesin hastasın.
Yok kızım ne hastasıdır bir hasta hasta yoktur öyle ikide bir de nereden çıkarırsın bu hasta hasta lafını.
O zaman kafana saksı düştü.
Kız çok konuşma. Al bakayım sen şu parayı. Al. Al bak birlikte sinemaya gidin.
Para?
Luna Park'a gidin. Atlı karıncaya binin. Nereye giderseniz oraya gidin ha. Canım.
Bu kaç?
Sese.
Anam kendinde değil.
Sen de. Kızım delirtme beni bir haydi. Haydi eğlenin gidin haydi canım. Hoppa haydi canım benim. Oh maşallah. Benim kızım. Haydi oğlum. Haydi benim yakışıklım. Oh kurban olsun Pembe ablan oğlum.
Nereye gideceğiz bu saatte ya? İşim gücüm var ya.
İşte bak gidin Luna Park'a gidin.
Hayatta gitmem, hayatta gitmem, hayatta gitmem ya.
Horoz şekeri alın. Haydi canım haydi bakayım gidersin.
Gitmem.
Haydi be haydi yürü ulan yürü gezmeye eğlenmeye haydi oğlum.
Ya nereye gideceğiz ya?
Haydi canım benim. Hoppa. Haydi şimdi ulan gidin haydi.
Tamam be üf.
Gidin. Aha. Gidin gidin. Ah benim zavallı kızım. Bilirsin mi ki ben niye böyle davranırım? Üf ateş bastı lan beni. Ay kurban olsun anası buna. Ay. Gelin gelin yanıma. Yanıma gelin.
Hayrola abla? Suratından düşen bir parça. Kötü bir şey mi oldu?
Size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin anne?
Kızım, bu büyüklerin arasında sen daha çocuksun, aklın ermez. Hadi git sen içeride oyna kızım haydi.
Tamam anne.
Hayrola be kızım? Ne söyleyeceksin bize?